Multi-Chart Multi-Time Frame indikatörü, TradingFinder sitesinde farklı platformlar için sunulmuş bir göstergedir. Yatırımcılar bu indikatörün dosyasını MetaTrader dört ve MetaTrader beş gibi platformlar için indirebilirler. Ayrıca indikatörün nasıl çalıştığını ve işleyişini öğrenmek isteyenler bu sayfayı inceleyebilirler. İndikatör dosyasını platformun ilgili bölümünden seçiyoruz ve dosyayı sürükleyip bırakarak indikatörü grafiğe uyguluyoruz. İndikatör yüklendiğinde seçtiğimiz grafikte multi-time frame şeklinde bir pencere olarak karşımıza çıkıyor ve o grafikte indikatörü çalıştırdığımız zaman bize gösteriliyor. Multi-chart multi-time frame indikatörü özel ve profesyonel bir araçtır ve bize indikatörü çalıştırdığımız grafikte daha yüksek ve daha düşük zaman dilimlerine göre en iyi bakış açısını sunma imkanı verir. Burada dört pencere gösteriliyor ve bu pencerelerde farklı zaman dilimlerini inceleyebiliyoruz. Her panelde ilgili hareketli ortalamalar yer almakta ve piyasanın trendini bu hareketli ortalamalara göre analiz edebiliyoruz. Ayarlar kısmında Inputs bölümünde çeşitli seçenekler mevcut. İlk dört parametrede panellerin zaman dilimlerini belirleyebiliyoruz. Zaman dilimi bir, zaman dilimi iki, zaman dilimi üç ve zaman dilimi dört olarak istediğimiz zaman dilimlerini bir dakikadan aylığa kadar seçebiliyoruz. Sonraki üç parametrede ise kısa, orta ve uzun vadeli hareketli ortalamaların periyotlarını istediğimiz gibi belirleyebiliyoruz ve her panelde bu şekilde gösteriliyor. Sonraki bölüm, başka bir indikatör paneli grafikte yüklü değilse varsayılan olarak bir değerini alıyor. Ancak M A C D veya R S I gibi başka bir indikatör paneli çalıştırıyorsak bu değeri artırmamız gerekiyor ki indikatör doğru panelde yer alsın. Sonraki bölümde panel yüksekliği ve ilgili ayarları piksel cinsinden belirleyebiliyoruz ve başlangıç değerlerini değiştirebiliyoruz. Panel yüksekliği, boyutu ve paneller arası mesafe burada ayarlanabiliyor. Sonraki bölümde mumların gösterim türünü candlestick'ten çizgiye çevirebiliyoruz. Bir sonraki parametrede kısa, orta ve uzun vadeli hareketli ortalamaların renklerini istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. Sonraki bölümde yükselen ve düşen mumların renklerini istediğimiz gibi seçebiliyoruz ve mumların gölgelerinin renklerini de belirleyebiliyoruz. Ayrıca Zaman dilimlerinin ve etiketlerin renklerini de ayarlayabiliyoruz. Örneğin burada kırmızı rengi etiketler için, mavi rengi gölgeler için seçtim. Son parametre ise paneller arasındaki ayırıcı çizginin rengini belirliyor. Burada yeşil olarak seçtim. Tüm ayarları yaptıktan sonra onay butonuna basıyoruz. Burada gölgeler mavi, etiketler kırmızı ve panel ayırıcıları yeşil olarak gösteriliyor. Yatırımcılar kolayca farklı zaman dilimleri arasında geçiş yapabilir ve fiyat hareketlerine göre multi-time frame analizlerini grafik üzerinde gerçekleştirebilirler. Burada ilk panelde on beş dakikalık zaman dilimi var ve grafiğimiz de on beş dakikalık zaman diliminde. Mumlar da buna göre sıralanıyor. Daha yüksek zaman dilimleri olan bir saatlik, dört saatlik ve günlük zaman dilimlerini de burada görebiliyoruz. Örneğin günlük zaman diliminde yükseliş trendi var. dört saatlikte de ilk yükseliş trendi devam ediyor. bir saatlikte ise kısa vadeli bir düzeltme gözlemleniyor. Bu şekilde piyasaya yükseliş yönlü bir bakış açısı elde edebiliriz. Ancak kısa vadeli bir düzeltme ihtimalini de grafikte görebiliriz ve ardından tekrar piyasada yükseliş trendi gözlemlenebilir. Mutlaka dikkat edin, İndikatörle birlikte sitede verilen fontu indirip Windows'un font klasörüne yükleyin ki indikatör doğru şekilde görüntülensin. Ayrıca MetaTrader beş platformunu kullanıyorsanız ve indikatörü çalıştırıyorsanız, indikatörü en üstteki panele yerleştirdiğinizden emin olun ve ardından grafik zaman dilimini değiştirin ki mumlar doğru şekilde hesaplanıp gösterilsin. Burada günlük zaman dilimi en üstte, ardından dört saatlik, bir saatlik, otuz dakika, on beş dakika ve beş dakika olarak sıralanıyor. Evet dostlar, bu indikatörün eğitim videosunun sonuna geldik. Yorum ve önerilerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Grafik zaman dilimi hesaplaması burada tamamlanıyor.